Şu an burada olman yeterli. Bu zaman sadece senin için. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Tüm dikkatini nefesine getir. Dışarıdaki yağmurun sesini dinle. Her damla seni biraz daha sakinleştiriyor. Bugün olan her şeyi bir kenara bırak. Şu anda güvendesin. Şimdi dikkati bedenine getir. Ayak parmaklarından başlayarak yavaşça yukarı çık. Her bölgeye farkındalığını götür. Orada bir gerginlik varsa nefesinle yumuşat. Ayak bileklerin, dizlerin, kalçaların. Her nefeste biraz daha rahatlıyorsun. Sırtın gevşiyor. Omuzların serbest. Artık hiçbir şeyi taşıman gerekmiyor. Bedenin senin güvenli alanın. Şimdi içinden sessizce tekrar et. Şu anda güvendeyim. Her şey yolunda. Ben bu anın içindeyim ve bu an bana yeter. Bu kelimeler zihninin derinliklerine yerleşsin. Kalbinin çevresinde sıcak, altın bir ışık hayal et. O ışık seni koruyor. Her nefeste o ışık büyüyor, seni sarıyor. Bu senin iç huzurun. Ona güvenebilirsin. Şimdi yavaşça nefesine dön. Nefes alırken huzuru içeri al. Nefes verirken tüm gerginliği bırak. Bu sakinliği hatırla. Gün içinde ne olursa olsun gözlerini kapatıp bu hissi bulabilirsin. Güvendesin. Huzurlusun. Sessiz zihin seninle.